Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Yemeğin.
Seni karım olarak görmüyorum. Yani benim için bu kadar endişelenmene gerek yok.
Sen beni sevdiğin için beni kurtarmadığını söylememiş miydin? İnsanlık için bunu yapmıştın hani. İyi o zaman. Kocam olarak olmasa bile bunu insanlık için yaptığımı düşün.
İstemiyorum. Al şunu.
Duygularını saklamayı çok iyi öğrenmişsin Akşat ama her zaman saklamayı başarabildiğini söyleyemem. Sana olan sevgimi saklayamıyorum. Ve saklamak da istemiyorum. Lütfen bir şeyler ye artık. Niçin bana doğruyu söyleyemiyorsun? Kimin için benden bu kadar nefret ediyor gibi davranmak zorunda kalıyorsun? Kimi koruyorsun Akşat?
Ablam haklı Akşat abi. Bize gerçeği söyle. Söylesene. O kişi kim? Ablamdan gerçeği saklaman için seni kim zorluyor böyle? Söylesene Akşat abi, kim o?
Üçüncü kişiler seni sevmeme engel olamadıkları halde senden nefret etmemi nasıl sağlayabilirler? Bana bunu milyon kere sorsan da cevabım asla değişmeyecek. Seni sevmiyorum ve ben senden her zaman nefret edeceğim. Senden nefret ediyorum. Ne yapmış olduğun yemeği istiyorum ne de benim için endişelenmeni bekliyorum.
Bu harikaydı. Harika bir oyuncusun sen. Videoyu gördükten sonra ablama her şeyi söyleyeceğini sanmıştım ama çok güzel. Tebrik ederim. <laughs> Evet. <laughs> Gerçekten bilirsin, hapishane sana çok yakıştı. Buraya geldikten sonra taş kalpli bir insana dönüştün. Ama asıl soru şu ki eğer sen hapishanedeysen ve ablam da dışarıda korumasızsa ona kim göz kulak olacak? Peki merdivenlerden düşerse ne olacak? Ya da ona kamyon çarparsa ne olacak? Ya da uykusunda öldürürsen?
Revati, sakın buna cüret etme, seni öldürürüm.
<clears throat> Aman tanrım. Akşat abi sakin ol, beni korkuttun. Hapishanede olduğunu sakın unutma. Burası restoran değil, tamam mı? Burada gücün hiçbir şeye yaramaz. Kimse önünde diz çökmeyecek. Ablamdan uzak hapishanede kalırsan gücün ve cesaretin düşecek. Biliyorum sinirini zor kontrol ediyorsun. Çok yakında gözyaşı dökeceksin. Şuna baksana. Ne karına gerçekleri anlatabiliyorsun, ne de hapisten çıkabiliyorsun. Sana en çok ihtiyacı olduğu zaman karına yardım edemeyeceksin. Ne kadar da yazık.
Neyse. Daha fazla gün yüzü göremeyeceksin. Akşat Cindal. Artık hayatını umutsuzlukla yaşayacaksın. O videodan haberin var değil mi? Bu kadar büyük bir şeyi nasıl benden saklarsın? <clears throat>
Antara hayattayken sadece bana elini kaldırmakla kalmadın. Aynı zamanda küçük düşürdün. Ama artık sana boyun eğmeyeceğim. Hiçbir zaman eğmeyeceğim. Neyse. Antara öldükten sonra oyunu kim kazanacak göreceğiz. Yani ne senin saçmalıklarını dinleyeceğim ne de senin intikam hayaline katlanacağım. Ve bir de videoda görüldüğü üzere de Antara'nın onu kayda aldığını zaten biliyordun. Ama bilirsin, Antara ve ben bunu öğrenmeni hiç istemedik. Ve ne yazık ki Antara artık hayatta değil. Ama oyunları ve planları Guddan ve Akşat'ın hayatını mahvetmek adına hala işe yarıyor. Ah, ne harika bir kadın. Ruhu huzur içinde yatsın. Ah, neden onun anısına birkaç saniye sessizce durmuyoruz? Ne dersin, ona saygı duyalım. Ha? Tamam mı? Hadi, pekala, hadi. Ah! Deli kadın! Ne yaptığını sanıyorsun ha? Bu bir oyuncak değil.
Bunu sadece elinde kullandığım için teşekkür etmelisin. Saçmalıklarına devam edersen yüzünü tamamen mahvedeceğim, anladın mı? Bu yara her zaman benim karşımda hiçbir işe yaramadığını sana hatırlatacak. Aynı Antara gibi.
Antara gibi mi? Ne demek istiyorsun sen?
Evet, akıl hocan Antara. Peki merak ediyor musun sence onu kim öldürdü biliyor musun? Ben. <laughs>
Ne? Antara'yı öldürdün.
Evet. <laughs> Antara ölmeliydi. Angat'ın ölmesinin arkasındaki kişi o değil miydi?
O kötü kadından sonunda kurtuldum ve sonsuza kadar huzura kavuştum. Pekala dinle. Bunu kimseye söylemesen iyi olur, tamam mı? Yoksa ne olacak biliyor musun? Seni karnından ya da göğsünden bıçaklarım. Hayır. Boğazını keserim.
Bir zamanlar nazik olan kız artık bir katile dönüşmüş. Revati'nin dönüştüğü şeyi ben bile kaldıramıyorsam ablası, ablası bununla nasıl yüzleşecek?
Tanrı'ya dua etmek için ben töreni tamamlamadım. Aslında beni rahatsız eden sorular için yaptım. Ve sorularımın cevabını alana kadar rahat edemeyeceğim ben. Kafamdaki sorulara cevap bulmam lazım. Bu nasıl mümkün olabilir kızım? O senden bir dakika bile uzak duramazdı. Her gün seni aramak için karakola gitti. Hayatının, hayatının aşkını seni nasıl acımasızca öldürebilir?
Anne, bazen bazı durumlar bizim kurban olmamızı gerektirir. Yani istemediğimiz şeyler yapmak zorunda kalırız bazen.
Ama kızım, bu durumun arkasında saklı olan bir gerçek olmalı değil mi? Antara artık öldü. Peki neden bize hala gerçeği söylemiyor?
Bilmiyorum anneciğim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Benden nefret ettiğini kanıtlamak için Akşat kendini o kadar uzaklaştırdı ki. Sorularımın cevabını almam çok zor oluyor anne.
Umarım oğlumun bu yaptıkları onu hayatının sonuna kadar hapiste tutmaz. Ya oğlum bizden uzaklaşırsa ne olacak?
Hayır anne. Oğlun yani kocam bizi terk etmeyecek. Böyle bir şey olmayacak. Senin duaların ve benim sevgimle Akşat'ı geri kazanacağız anneciğim, merak etme lütfen.
Karısı olarak sana söz veriyorum anneciğim. Kocamı bu saçmalıkların içinden kurtaracağım, söz veriyorum. Bana güvenmeni istiyorum. Kendi kocalarını kötülüğün elinden çekip alan kadınlar varken ben de kendi kocam için savaşacağım anne. Akşat'ın karısı olarak ne olursa olsun kocamı kurtaracağım, merak etme. yirmi dört saat içerisinde ben Guddan Akşat Cindal. Akşat Cindal'la ilgili gerçeği öğreneceğim. Neden benden nefret etmek zorunda kaldığını ve bütün oyunların arkasındaki kişiyi öğreneceğim. Sana söz veriyorum, kim olduğunu bulacağım anne. Ve sen de çok iyi biliyorsun ki anne, Guddan her zaman sözünü tutar.
Evdeki herkesin neyi var böyle? Ne zaman isterlerse evden bir anda çekip gidiyorlar. Durga, ara onu. Hemen gelinimi ara.
Babaanne, ben de anneme ulaşmaya çalışıyorum ama telefonuma cevap vermiyor.
Telefonuna cevap verene kadar onu aramaya devam et. En son ona ne olduğunu gayet iyi biliyorsun.
Merak etme babaanne. Annem iyi olacak.
Alo. Ne?
Babaanne.
Babaanne! Ne oldu babaanne?
Babaanne dikkatli ol. Sorun ne?
Babaanne! Ah Tanrım. Durga lütfen bir bak.
Alo?
Babaanne.
Alo, beni duyabiliyor musunuz? Alo.
Evet, seni duyabiliyorum. Söylesene ne oldu?
Söylediğim gibi Antara Cindal yaşıyor. Ama vücudunda ciddi derecede yanıklar oluşmuş. O yaşayacak. Lütfen en kısa zamanda Blue Crest Hastanesi'ne gelin lütfen.
Telefondaki kim? Durga söylesene. Babaanne sen söyle, telefondaki kim? Neden hiçbir şey söylemiyorsunuz? Söylesenize. Sorun ne?
Antara yaşıyor.
Ne? Antara yaşıyor mu?
Bu, bu nasıl olabilir? Ee, hayır Durga. O, o yandıktan sonra cansız bedeni aşağıya düştü.
Ne yangından çıkan alevler ne de düşmenin etkisi o kötü kadını öldürememiş işte Lakshmi. Annemin durumu da böyle değil miydi? Ölümün kıyısından dönmemiş miydi? Bu Antara. Antara bunu daha önce de yaşadı. Hayata tekrar döndü. Tarih tekerrür etti.
Antara ablama benimle ilgili gerçeği söylerse her şey mahvolur. Ondan kurtulmam gerek.
Sahtekarın oyunu artık sona ermeli Akşat. Antara'nın hayatta olduğu gerçeğine herkes inanacak eminim. O siyah elbiseli de buna dahil tabii. Neyse, arkadaşlar birbirinin yanında olmadan duramaz. Kesinlikle onu görmeye gelecek biliyorum. Ama Antara yerine beni bulacak.
Sen aklını mı kaçırdın? Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor musun sen? Guddan, böyle bir şeyi asla yapmayacaksın.
Benimle yeterince alay etmedin mi zaten? Ama artık olmaz. Bana olan sinirin ve nefretin bir şeyi açığa kavuşturdu. Ve yaptığım şey ve yapmayı düşündüğüm şey doğru. Bundan vazgeçmem.
Be- be- beni dinle.
Benden nefret edebilirsin Akşat ama seni ve aileni çok seviyorum. Size değer veriyorum. Bu yüzden yapmam lazım. Anneme ve kendime oğlunu yani kocamı eve sağ salim götüreceğime dair söz verdim Akşat. Ve bu sözümü tutmak zorundayım. Seni benden nefret etmeye zorlayan kişiye bedelini ödetmek zorundayım. Ve bunu engelleyemeyeceksin. yirmi dört saat içinde sahtekarlarla ilgili bütün gerçeği öğrenmek zorundayım, anlıyor musun? Kendime meydan okuyorum. Umarım beni anlamaya çalışırsın Akşat. Ben hayatımın sonuna kadar seninle olmak istiyorum. Bunu yapmak zorundayım o yüzden.
Guddan! Hayır Guddan! Guddan lütfen oraya girme! Guddan! Guddan ve Revati birbirleriyle yüz yüze gelirlerse ne olacağını bilmiyorum. Hayır. Guddan'ı durdurmam gerekiyor. Ama nasıl?
Geri döndüğün için sevindim Antara. En son seni öldürdüğümde bana huzurlu yaşamam için bir şans daha vermiş oldun.
Bu kadar suç işlersen sonsuza kadar hapislerde çürürsün Revati.
Ne olursa olsun Antara hala benim suç ortağım. Bir düşünsene, ikinci kez ölürse itibarım yerle bir olmaz mı? Beni çok iyi dinle şimdi. Senden bıktım usandım. Artık benim dediğimi yapacağız.
Gerçekten mi? Beni öldürmek istiyorsun. Antara'ya çok sadıksın, öyle mi?
Bu sadık olmak değil. Bu bencillik. Antara hayattaysa bundan faydalanacağım. Ne derler bilirsin. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Bir elin nesi var? İki elin sesi var, öyle mi diyorsun Par?
Oh.
Suç ortağın ölümün kollarında duruyor. Zamanın varken çekil, yoksa seni ortadan ben kaldırırım.
Gerçekten mi? Elimde bir silah var, yani kelimelerini iyi seç.
Güzel bir şakaydı. Hoşça kal.
Dur Revati. Kılını kıpırdatırsan tetiği çekeceğim.
Çek tetiği. Ellerinde dolu bir silah bırakacak kadar salak mıyım sanıyorsun sen beni, he? Par, hala benden öğrenecek çok şeyin var. Beni durduramazsın. Bir daha beni sakın durdurmaya kalkma. Anladın mı beni? Bilincini kaybetmen daha iyi. Yoksa Antara'yı öldürmeden önce seni öldürmek zorunda kalırdım. Ne sen ne Akşat abi ne de ablam. Beni durduramazsınız. Ve Antara ablama gerçekleri açıklamadan önce onu mutlaka öldüreceğim.
Guddan kendini tehlikeye atmadan önce bir şeyler yapmam gerekiyor. Revati'ye güven olmaz, her şeyi yapabilecek durumda. Memur bey, bir telefon görüşmesi yapabilir miyim lütfen?
Üzgünüm, bu kurallara aykırı.
Kurallara aykırı olduğunu biliyorum ama sizden bir iyilik istiyorum lütfen. Sadece bir görüşme.
Tamam, ama sadece bir görüşme.
Peki. Telefona cevap ver Revati. Telefona cevap ver. Antara hakkındaki gerçeği öğrenmelisin.
Alo?
Durga? E, evde her şey yolunda mı? Ve Guddan nerede?
Hayatta mı ölü mü? Neden umursuyorsun?
Durga, hakaretlerini dinlemek için aramadım. Lütfen soruma cevap ver. Guddan iyi mi? Söyle.
Olanlardan sonra her şeyin eskisi gibi normal olacağını mı düşünüyorsun? Antara'nın yaşadığını biliyor musun?
Bu büyük bir yalan Durga. Hepiniz kandırılıyorsunuz. Bak dikkatlice beni dinle. Antara öldü. Lütfen evdeki herkese haber ver. Özellikle de Revati'ye. Kimsenin bir şey yapmasına gerek yok. Beni anladın mı Durga? Söyle.
Akşat, annem ve Revati evde değiller. A- Akşat, a- alo? Ah Tanrım.
Revati gerçekleri saklamak için her şeyi yapabilir. Guddan planı sana geri tepecek. Lütfen bunu fark et.
Bir dakika. Guddan bütün suratını gizlemek zorundayız. Hala zaman var. Bunu yapmak istediğine emin misin?
Evet. Alo?
Guddan beni dinle lütfen. Anlamaya çalış beni. Bunu yapmana gerek yok. Lütfen. Bu oyunu durdur.
Siyah elbiseli kişinin kim olduğunu öğrendiğim zaman duracağım zaten Akşat. Ve eminim bu olanların arkasındaki kişi beni görmeye gelecek zaten.
Guddan.
Sense onun kim olduğunu öğrenmemi engelleyemeyeceksin.
Hayır, hayır.
Doktor, ben ne yaptığımı biliyorum. Siz devam edebilirsiniz.
Memur bey lütfen bir kez daha denememe izin verin.
Üzgünüm Bay Akşat.
Lütfen anlamaya çalışın. Guddan'la konuşmalıyım. Memur bey lütfen aramama izin verin.
Bay Jindal, telefonumu geri verin lütfen.
Guddan gerçeği öğrenmek için sınırları aşmaya başladı. Şimdi ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.